Herkese merhaba. Bugün sizlerle makrome kapı süsü yapacağız. Daha önce hiç makrome yapmamış insanlar bile bu videoyu izleyerek rahatlıkla yapabilirler aslında. Çünkü makremenin en kolay tekniklerini kullanacağız burada. Ben bunu Nisan ayında doğan yeğenim için hazırlamıştım. Videoları ancak düzenleyebildim. Bir de benim böyle internette karşıma çok fazla çıkıyordu. Düğün için, işte doğum için, özel bir davet için bu tarz şeyler. Belki size de fikir olur diye düşündüm. O zaman vakit kaybetmeden makromemizi yapmaya başlayalım. Ben bu proje için çok da kalın olmayan bir makrome ipi kullandım. Siz istediğiniz boyutta bir makrome ipi kullanabilirsiniz tabii. Ben daha kibar olacağını düşündüğüm için bu incelikte kullandım. Bu ismi yazan ahşabın da nereden yapıldığını aşağıda açıklamalar kısmında ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Makrome ipimden 2 metrelik parçalar kestim. Ve bu şekilde ahşabımın altına bağlamaya başladım. Tüm kestiğim ipleri bağlayınca böyle ipler benim gözüme çok sıkıştı gibi geldi. Ben o yüzden aralarından bir kısmını çıkardım. Ben ortada 24 tane ip bırakmak istiyorum. O yüzden yanlardan eşit sayıda ipi ayırdım ve ortada 24 tane ipimi bıraktım. Ben ortada bıraktığım iplere de en kolay yöntem olan makromede temel makrome düğümü atmaya başladım. Bu yöntem zaten makrome yapan herkesin bildiği bir yöntem ama yine de siz daha detaylı izlemek isterseniz ben makrome tokalar yaptığım videomda bu yöntemleri daha detaylı bir şekilde anlatmıştım. Yukarıya linkini veriyorum, oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. İlk sıram bittikten sonra bir alt sıraya geçerken soldan ve sağdan ikişer adet ipi kenarıya ayırıyorum. Ve geride kalan iplerim için yine temel makrome düğümü atmaya devam ediyorum. Ben bu işlemi her bir alt sıraya geçince tekrarlayacağım. Ta ki elimde iki tane ipim kalana kadar. Hepsini ördükten sonra ortada böyle üçgen bir görünüm oldu. En soldaki ipimizi alıyoruz ve ona yanındaki iple üzerine iki defa düğüm atıyoruz. Daha sonra düğüm attığımız ipi kenarıya ayırıyoruz ve yanındaki iple aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Ben bu işlemi üçgenimin ucuna kadar tekrar edeceğim. Bütün ipler için aynı işlemi yapa yapa gideceğim. Sol tarafta yaptığım tüm işlemlerin aynısını sağ tarafta da aynı şekilde uyguluyoruz.
Sonda kalan iplerimi de iki tane ipim kaldı. Onları da birbirine düğüm atıyorum. Yine iki defa. Bu işlemimiz bittikten sonra şimdi diğer aşamada bu üçgen kısımlar hariç yine diğer iplerime ben temel makrome düğümü atıyorum. Her iki tarafta da temel makrome düğümünü bir sıra atınca bana yeterli geldi. Ben o yüzden tek sıra yapmayı tercih ettim. Ve yine en soldaki ipimi alıyorum ve yanındaki iple onun üzerine düğüm atmaya başlıyorum. Ve bu işlemi her yanındaki ip için tekrarlıyorum ta ki üçgenimin sonuna kadar. Aynı şekilde en sağdaki ipime de aynı işlemleri uyguluyorum ve onu da üçgenin sonuna kadar getiriyorum. Bu düğüm atma işlemini bu defa iki taraf için de alt alta iki defa tekrarlayacağım. Zaten ondan sonra makrememin büyük bir çoğunluğu bitmiş olacak. Bağlama işlemi bittikten sonra şimdi sıra geldi iplerin boylarını ayarlamaya. Ben bunda yine üçgen formlu kesmeyi tercih ettim ama siz isterseniz düz formlu da kesebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ve makromemizin büyük bir çoğunluğu bitti. Ben çıkan sonuçtan çok memnun kaldım aslında. Yani benim böyle tam istediğim gibi oldu. Şimdi ben bu iki ipimin üzerine bu kesmiş olduğum ipleri bağlayarak tüy yapacağım. Ben bu ipleri 25 santim kesmiştim. Fakat sonradan bağlayınca fark ettim ki fazla uzun geldiler. O yüzden sizin 15 santim kesmeniz yeterli olacaktır. Tüyün bağlama şekli için ise ben bir tane ipimi ikiye katlıyorum ve şu şekilde koyuyorum. Daha sonra başka bir ipi yine ikiye katlıyorum ve aynen bu işlemleri izleyerek bu iki ipi birbirine bu şekilde bağlıyorum. İstediğimiz tüy uzunluğuna göre de bu işlemleri alt alta tekrarlıyoruz. Ben 28 adet bağlama işlemi yapınca benim için yeterli oldu uzunluk. Ama siz dediğim gibi daha kısa veya daha uzun yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey yine. İplerin her birini bu şekilde elimle açıyorum.
Ben iplerimin bu kıvrılmış görüntüsünden kurtulmak için onları düzleştiriciyle düzleştirdim. Ama evde sizin yoksa eğer ütü de kullanabilirsiniz. O da aynı işlemi görür. İplerimi düzleştirdikten sonra şimdi sıra geldi bunları kesmeye. Her iki tarafının da eşit olmasına dikkat ederek göz kararı bir şekilde kesiyoruz. Ben son olarak ahşap kestirdiğimiz yerden gelen bu küçük ahşap objeleri iplerime silikon tabancasıyla rastgele yapıştırdım. Siz bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Benim elimde vardı objeler ve daha güzel görüneceğini düşündüm. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ve kapı süsümüz böylelikle tamamlanmış oldu. Bir sonraki projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.